Herkese selamlar, herkese sevgiler sevgili dostlar. Görüşmeyeli baya bir uzun zaman oldu. Şükür kavuşturana ligler başlıyor, yaz sezonu sona erdi ve biz de artık sezona start veriyoruz. Tabii bu sene çok daha iddialıyım. Bu sene çok daha geçen seneye göre çok fazla videom olacak. Hem Spor Toto videosu hem de, e, hafta içinde oynanacak, hafta sonunda oynanacak maçlarla alakalı yine tahminlerimi sizlere aktarıyor olacağım. Hem YouTube üzerinden hem de, e, katıl butonundaki, e, bölümlerimizden yine sizlere destek olacağım. Bu sene açıkçası katıl bölümünde bazı yenilikler yaptım. En önemli yeniliklerden bir tanesi, üç tane grubumuz var orada. E, bir tanesi ikili, e, tahminlerin paylaşıldığı, iki oran, iki buçuk oran civarında oranların paylaşıldığı ideal kombini. Ee, bir tanesi ki bu yeni, yenilerden bir tanesi misli, bin T L'lik misli kuponların veya kasanızın yüzde otuzuyla yüzde kırkıyla oynayabileceğiniz ama, e, tutma oranı en yüksek ihtimalli maçların ve mümkünse de tek bir maçın değerlendirildiği bir bölüm. Amacım burada, e, yüzde seksen başarıyla gitmek ki en düşük ihtimalle yüzde seksen. E, bunu da söyleyeyim. E, yüz, genelde zaten benim genel ortalamam yüzde seksen civarında ama bu yüz, yüzde seksen ortalamayı burada daha da yukarı çıkarmak mümkünse onda bir fire, yirmide iki fire veya yirmide sıfır fire gibi. Şu anda da, e, iki gün oldu başlayalı ve ikide iki gidiyoruz. bir elli oranlarla kasamızın yüzde otuzuyla dün, e, ben kasamın yüzde otuzuyla ki benim gibi oynayan yine dostlarımız var. Örneğin bir tane dostumuzun kasası on bin, haftalık on bin ve yüzde otuzuyla dün bin beş yüz lira kar etti. Bugün de yine bir elli oranla, e, kasasının yüzde otuzuyla yine bin beş yüz lira daha kar etti. ikide iki ile devam ediyoruz. Bunların da haftalık olarak yine bu grupta manifestosunu paylaşacağım sevgili dostlar. Kaç tane tahmin verdim, kaç tanesi tuttu. Ee, ona göre de sizler de değerlendirebilirsiniz ve yine bir tanesi de, e, katıldaki bölümlerden bir tanesi de bir öğrenciye sponsor ol bölümü. E, maddi durumu iyi olan, geliri iyi olan, kazancı iyi, iyi olan dostlardan bu tarz destek bekliyorum. Bu sene özellikle tabii her şeyin de pahalanmasıyla beraber öğrenci sponsorluğu için veya öğrenciler için verdiğim bursta oldukça neredeyse yüzde yüzün üzerinde bir, e, artış oldu ve üç bin civarında bir her öğrenci için, üniversite öğrencisi için bir, e, burs ödemem gerekiyor. Amacım sizlerin de katkısıyla en az E, bu yıl içinde bu ekonomik zorlukta öğrencilerin de ne kadar zorlandığını düşünürsek çevremizde mutlaka sizler de öğrencilik yapmışsınızdır. Mutlaka, e, çevrenizde okuyan öğrenciler vardır ve gerçekten hayat onlar için daha da zor oluyor. E, ki ben, benim de iki tane çocuğum var ve ben de zorlanıyorum zaman zaman. Ama yine de öğrenci okutma projeme devam etmek istiyorum. Bu dördüncü yıl. E, gerçekten bu konuda sizlerin de desteğine ihtiyacım var fazlasıyla. Evet, bunu, e, garip yorumlayan tipler de olacaktır. E, <laughs> geçmiş yıllarda olduğu gibi bir bitin falan diyen böyle tipler de olacaktır ama biz bitmiyoruz. İyiliğe destek, öğrenciye destek, öğrenci okutma projemizden geri adım atmıyoruz. E, bunu bu şekilde düşünen canlıları da esefle kınıyorum ve mümkünse de benim kanalımdan derhal gitmelerini istiyorum. O kadar tanesine girebilirsiniz. Ama bu sene sizlere tavsiye ettiğim bölüm, çok net bir şekilde tavsiye ediyorum. E, bin misli, e, kupon bölümü, bunu özellikle söylüyorum. Çünkü amacım en az yüzde seksen, daha fazlasında inşallah bu kardeşiniz başaracak. Tek maçlarla sizlere bir ay sonunda amacım eğer otuz maç verdiysem en az yirmi sekizinin kazanması, günün sonunda zaten manifestoyu veya verdiğim maçları sizlere yayınlıyor olacağım. Hepsinin notunu tutuyorum. Şu anda ikide iki ile başladık. bir elli orandan bir elli dört ve bir elli orandan gayet de yarın da inşallah üçüncü maçımızla beraber, pazarda dördüncü maçımızla beraber kazanarak yolumuza devam edeceğiz. Ama iki günde kasamız, e, yüzde otuz arttı. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. E, üç bin lirayla başlayanlar, yani kasamızın yüzde otuzuyla oynadık. Dün ve bugün üç bin yatıranlar dokuz bin lirayı, e, kasasına eklemiş oldu. Yani altı bin lira yatırdık ve yüzde elli, yüzde elli beş civarında bir kar ettik. Gayet güzel, iki gün için gayet güzel bir rakam. Bu şekilde de yarın da yine güzel kombinem var. Dileyenler bin misliden üye olup bize katılabilir. WhatsApp grubu var, oraya gelebilirsiniz. Pazar günü için, e, beş tane mücadele değerlendireceğim sevgili dostlar. Destek olan olmayan herkese de teşekkür ederim. Ama dediğim gibi <laughs> sizden tek ricam, lütfen köstek olmayın. Bu kardeşinizin moral ve motivasyonunu bozmayın. Pazar günü hatta altı mücadele, e, yok beş mücadele değerlendireceğim. İlki Mjällby Malmö mücadelesi İsveç Ligi'nde.
Güzel bir mücadeleye sahne olmasını beklediğim bir maç. Tabii Malmö özellikle Esborg'u takibi devam ediyor. Häcken de hemen peşlerindeki Häcken'le maçı da eşitlediler. Esborg'un kırk iki, Malmö'nün kırk bir puanı var. Mjällby de ligin orta alt takımlarından bir tanesi. Çok fazla gol yemediğini söyleyelim ama, e, çok fazla gol yemiyor maalesef. Öyle bir durumları var. Malmö'nün deplasman performansı çok iç açıcı. E, yani kötü bir seviyede değil. Zaten şu anda ligin zirvesindeler baktığım zaman Esborg'la beraber ve, e, ikinci sırada en fazla puan toplayan takımlardan bir tanesi. Mjällby'nin de deplasman performansı oldukça etkili. İçeride çok etkili olamayan bir takım. Deplasmanda Malmö'nün en az iki gol atarak kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Buradaki tahminim bu yönde olacak. Sizler de deplasman bir buçuk gol üstü bahsini tercih edebilirsiniz. Bu arada like atmadıysanız bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Evet, gelelim ligimiz, çok şükür ligimiz başlıyor. Alanyaspor Başakşehir mücadelesiyle başlıyor. Güzel bir mücadele olmasını bekliyorum açıkçası. Tabii, e, Alanyaspor çok fazla transfer yapamadı. Aslında diğer tarafta, e, Başakşehir'in de bu seneki transferleri hani böyle geçmiş yıllara göre çok da mü-, müthiş değil ama kötü de değil. E, özellikle Piatek transferi oldukça merak ediyorum nasıl bir, e, performans ortaya koyacak. Zor bir mücadele tabii. Bu mücadele Başakşehir'in normalde kazanmaya yakın olduğu bir mücadele ama ilk maçlar zorlu geçecektir. Ben iki ta-, takımın da gol bulmasını bekliyorum bu mücadelede ve maçın da gollü bir maç olması, en az üç gollü bir maç olmasını bekliyorum. Dileyenler var, dileyenler üst bahsini tercih edebilir. İki takımın da birbirine gol atacak gücü var açıkçası. Gelelim yine saat yirmi birde bir mücadele ligimizde Karagümrük Beşiktaş mücadelesi. Beşiktaş Neftçi Bakü deplasmanından bence kolay bir galibiyet aldı ama ciddi eksikleri olduğunda söyleyebiliriz. Tabii sezona maçlarla başlaması aslında bir taraftan da Beşiktaş'ın avantajına, erken form tutma anlamında bir avantaj diyebiliriz. Diğer tarafta, e, kapalı kutulardan bir tanesi Fatih Karagümrük ama bu sene geçmiş yıllara göre nispeten daha zayıf. Benim uzun vadede düşme adaylarımdan bir tanesi Fatih Karagümrük. Bu mücadelede yine de gol barajının aşılmasını bekliyorum. İki takımın da bulacağı gollerle maçın üste gitmesini bekliyorum. Önerim iki buçuk gol üstü bahsi. Gelelim yine, e, sizler için önereceğim maçlardan bir tanesine sevgili dostlar. Manchester United kendi sahasında İngiltere'de Premier Lig'de bu, bu hafta start veriyor ve E, Wolverhampton'la mücadele edecek. Özellikle bu seneki transferleri Manchester United'ın, e, bakalım ligde United taraftarının hayal kurmasını, e, sağlayacak mı? İyi transferler yaptılar. Zaten iyi bir kadrosu vardı. United, e, United'de çok fazla oran vermiyor tabii iddaa risk merkezi. Neredeyse yok denecek kadar az bir oran veriyor. Burada gol bahsine yönelmemiz gerekiyor ama gol bahsinde de belki böyle çok iç açıcı bir oran bulamayacağız ama bulmamız <laughs> gerekiyor. Bir şekilde bu maçtan bir oran vermemiz gerekiyor. Ben en az yine üç gollü bir mücadele olmasını bekliyorum. Bu mücadelede sevgili dostlar, e, korner bahsi de bize kazandırabilir. Eğer açılırsa ki açılır. E, yani normal şartlarda iddaa risk merkezi İngiltere maçlarında hem canlıda hem de maç önünde korner bahsi açılıyor. İlk yarı dört buçuk korner üstü de bu mücadelede kazandırabilir. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Oranı muhtemelen bir elli bir altmış seviyelerindedir. Ben, e, bu bahsin de kazandırmasını yine bekliyorum. Ve son mücadele İspanya'da bir derbiye sahne olacak, e, derken evet bir <laughs> derbi değil pardon. E, Atletico Madrid Granada mücadelesi tabii bir derbi değil. Özellikle bu seneki transferleri Çağlar'ın orada olması tabii bizi de ayrı bir heyecanlandırıyor ve, e, takipte edeceğiz. Yani Atletico Madrid'i bu sene farklı bir gözle takip etmeyi düşünüyorum açıkçası. Hem Çağlar'ın orada olması hem de, e, İspanya'da diğer oyuncularımızın Arda'nın olması, Cenk Özkaçar'ın olması, işte Enes'in olması tabii, e, diğer takımları da takip etmemize neden olacak. Atletico Madrid'in kendi sahasında Granada'yı en az iki gol atarak kazanacağını düşünüyorum. Yani maç sonu bir ve bir buçuk gol üstü veya yine Atletico Madrid'in, e, bulacağı gollerle, e, maç üste de gidebilir. iki buçuk gol üstüne güzel bir oran veri-, verildiğini düşünüyorum, verileceğini düşünüyorum. Bu mücadelede Atletico Madrid ve iki buçuk gol üstü de yine denenebilir. Handikap bahsine girilir mi mücadelede? Yani girilebilir. Atletico Madrid iki, iki sıfır, e, üç sıfır ya da üç bir gibi bir skorla da kazanabilir. Kendi sahasında dediğim gibi özellikle Madrid, e, temsilcisinin ilk haftada hata yapmasını beklemiyorum. Nispeten kendine göre daha güçsüz bir takımla mücadele ediyor. Kazanması da bence sürpriz olmayacaktır. Çok da, e, zor geçmesini beklediğim bir mücadele değil. Atletico Madrid özelinden bahsediyorum. E, daha belki zorluk seviyesi başka maçlar oynayabilir ama bu maçta çok zorlanacağını düşünmüyorum. Ben Atletico Madrid'in galip geleceğini ve maçın da üste gideceğini düşünüyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Dediğim gibi katıldan gelmek isteyenler özellikle misli bölümü bu sene sizler için ve en az yüzde seksen başarıyla bu sene orada olan tüm dostlarımız bol bol kazanacak. Tabii ben kendim de oynadığım için kendim de kazanacağım. Tek maç her gün, e, maçlar olduğu sürece ve kazanma ihtimali en yüksek e, maçı, risk düzeyi en yüksek maçı tercih etmeye çalışacağım. Ve bu sene e, bu iddaa aleminde, öyle söyleyelim, YouTube'da kimin ne kadar başarılı olduğunu herkese e, bir kere daha göstereceğim. Bu sene bu konuda iddialıyım. Burayı biraz boş bıraktık. E, bu boşlukta e, hak etmeyen insanlar hak etmediği yerde, açıkçası benim düşüncem bu. Tabii ki insanların yaptığı işe saygı duyuyorum ama e, sadece konuşarak da bir şeyler olmuyor. İcraat zamanı her şey. E, bugün bu icraat zamanını sizlere söz veriyorum. Kimin ne kadar başarılı olduğunu bundan sonra herkes görecek. Hepinize selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu konuda iddialıyım. Göreceksiniz. Ee, bir like atarsanız çok mutlu olurum. Ve bugünden sonra bol bol videolarım gelecek. Ee, beni takip ettiğiniz, dinlediğiniz e, ve beğeni attığınız için de hepinize sonsuz teşekkürlerimi borç bilirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.